Evet, sorularımıza devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz, Allah egoist midir? Egoizm kavramını iki temelde anlatabiliriz. Birincisi bencilliktir, ikincisi kendinde olmayanı varmış gibi göstermek veya üstün göstermektir. Halbuki Allah için bu iki kavram da söz konusu değildir. Birincisi bencillik. Allah yaratmış, bütün faydaları bizim için göndermiş. Mesela güzellikler göndermiş, güller, bülbüller sizin gözlerinize hitap etsin diye. Bir sürü meyveler, sebzeler, bunlardan faydalanın, vitamin alın diye. Bu bencillik kavramıdır. O yüzden bu bencillik kavramı geçerli değildir. İkincisi olarak da kendisinde olmayanı söylemiyor zaten. Ben her şeyi bilirim diyor. Evet, biliyor. Ben her şeye kadirim, her şeye gücüm yeter diyor. Kendisini tanıtıyor ki her şeye gücü yetiyor. Ayrıca ego dediğimiz kavram benzer kavramlar için geçerlidir. Mesela iki insan arasında bir egoizm kavramı olabilir. Kim daha üstün gibisine. Ama ben gelip de bardaklara ya da tabaklara ben sizden üstünüm diyebilir miyim? Diyemem, çünkü onlar tabak bardaktır. Komik olur yani. Aynı bunun gibi de farklı kavramlar arasında egoizm olmaz. Allah ile insan arasında da üstünlük, egoizm gibi kavramlar olamaz. Bu komik olur. Hoşça kalın, esen kalın.